Görüntülerdeki o dehşet, topraktan uzanan kemiksiz parmaklar, asla çürümeyen o tuhaf et. Peki ya o eller şimdi sizin için geri geldiyse? Doğu Türkistan'ın ıssız bozkırlarında, antik bir Uygur mezarlığında bulundu onlar. Sanki dün gömülmüş gibiydiler, derileri bile pürüzsüz ve sıcaktı. İlk temas eden arkeolog kısa süre sonra açıklanamaz bir hastalığa yakalandı. Parmak uçları karardı. Diğer ekip mezarlıkta garip fısıltılar duyduklarını, sürekli izlendiklerini iddia etti. Ama en korkuncu bu değil. O ellerdeki D N A bilinen hiçbir insan türüne ait değildi. Sanki başka bir varlık ölümden dönmüştü. En son mezarlıktan gelen güvenlik kamerası kaydında o çürümeyen ellerin toprak altından yavaşça yukarı doğru hareket ettiği görüldü. Sizce bu sadece bir kalıntı mıydı? Yoksa mezardan çıkan o lanetli eller yeni bir kurban mı arıyor? Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıp Name burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.